Bakkallar Odası Başkanı Akif Kahraman, kantin işletmecileriyle bir araya gelerek beş aydır iş yapamayan esnafın sorunlarını dinledi. Uşak Esnaf Odaları Birliği toplantı salonunda Uşak'taki kantin işletmecileri bir araya gelerek Bakkallar Odası Başkanı Akif Kahraman, tüm dünyaya olduğu gibi ülkemize de Covid on dokuz nedeniyle sıkıntılar çekmekteyiz dedi.
Basın açıklamamızın konusu tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Covid on dokuzdan dolayı e, büyük sıkıntılar çeken kantin işletmecisi esnaflarımızın sıkıntıları, sorunları. Şimdi birçok sektörde sıkıntı var tabii ki. Birçok sektörde. Konfeksiyoncularda, kahvecilerde, e, bunlardan biri de kantin işleten esnafımız, daha doğrusu işletemeyen esnafımız. Neden? Okullar kapalı. Yaklaşık Mart ayından bugüne kadar e, dört aylık, beş aylık sürede kantinlerimiz hep kapalı. Tabii kantinlerin kapalı olması işleten esnaflarımızın da evine ekmek götürememesine sebep olmaktadır. Tamam, bu süre içinde kiralarımız alınmadı. Ama yeter mi? Yetmez. Şimdi almamakla olmuyor. Evi kira olan arkadaşlarımız var. Kirasını ödeyecek mutlaka. Evine ekmek götürecek. Elektriği var, bağkuru var, sigortası var. Yani evine ekmek götürmeyen, götüremeyen bir kantinci esnafıyla beş aydır e, karşı karşıyayız. Şimdi e, evi kira olmayan amenna. Ama evi kira olan o kirayı ödeyecek. Elektriğini, suyunu ödeyecek. Hayat devam ediyor çünkü. Her şeyi anlarım da yani devletin bu sürede Bağkur, sigorta gibi ödemelerde ısrar etmesini anlayamıyorum ben. Ötelendi üç ay dört ay ama zaten esnafımız yani ay be ay ödemekte zorlanırken sigortasını, Bağkur'unu bu defa on, on bir, on ikinci aylarda ötelemeli şekilde ikişer ay şeklinde alınmaya çalışılıyor. Şimdi bir ay ödeyemeyen esnaf iki ay birlikte nasıl ödesin? Şimdi Bağkur ödemelerinde, sigorta ödemelerinde biz devletten destek bekliyoruz. Bu şartlar altında, bu sıkıntılı günlerde, yani hepinizi biliyorum ben, dışarıda bir işler yapmaya çalışanlarımız var. Dışarıda başka bir işte çalışmaya iş arayanlarımız var ama ya genelde orta yaş üstü insanlarız biz kantin işletmecileri olarak. Yani bu yaşlarda dışarıda gidip de hiç kimse bize iş vermez. Genç değiliz. Orta yaşın üzerindeyiz.
Bu açıdan yani iş talebinde bulunsak bile birçoğumuza hiçbir işletme, hiçbir sektör iş vermez. Peki kantin esnafımız yani aç mı kalsın? Elektriğini, suyunu, faturasını ödemesin mi? Zaten sıkıntı çekiyorlar. Bu açıdan kantin esnafımız, kantin işleten es-, es-, esnaflarımız gerçekten zor durumda.